Fenerbahçe'nin kırk dördüncü dakikada bulduğu gol VAR'dan döndü. Top Uğurcan Çakır'ın kontrpiyede kaldığı pozisyonda tıngır mıngır Galatasaray ağlarına gitti. Ancak hakem Yasin Kol, VAR'a çağrıldı. Topun Milan Skriniar'ın elinden Youssef En-Nesyri'nin önüne düştüğünü izlettirdi. Kol da VAR'la aynı görüşte olunca derbide Galatasaray'ın bir ila sıfırlık üstünlüğü değişmedi. G A L A T A S A R A Y I N penaltı isyanı. Bu arada, ilk yarının son anlarında Barış Alper, Fenerbahçe ceza sahasında Ederson'un hareketiyle yerde kaldı. Okan Buruk ve Galatasaray yedek kulübesi yoğun şekilde itiraz etti. Ancak Yasin Kol maçı bitirdi. Kendisine itiraz eden sarı kırmızılı oyunculara VAR'la temas kurduğunu ve herhangi bir ihlal olmadığını söyledi. Okan Buruk sert konuştu. Maç sonrasında Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk doksan artı beşte kaybedilen iki puanın sorumluluğunu Yasin Kol'a yıktı. Yayıncı kuruluşa verdiği demeçte şu ifadeleri kullandı. Canımızı, ayağımızı, vücudumuzu kurtardığımız için şükredeceğiz. Kimse unutmasın, biz de Galatasaray'ız. Kazımcan'ın gözü kör oluyordu, iki oyuncumun ayağı kırılıyordu. Basın toplantısı açıklamaları. Basın toplantısındaki ifadeleri ise şöyleydi: hakem, Yasin Kol, maçın önüne geçti. Zaten maçtan önce beklenen buydu. İki oyuncumun ayağı kırılabilirdi, Kazımcan'ın gözü gidebilirdi. yirmi iki tane aleyhimize verilen, rakibe on iki var, bu kadar tepki yiyip bu kadar nasıl faul kazandığımızı değerlendirmelere bırakıyorum. Buruk sarı kart gördü. Galatasaray Teknik Direktörü ilk yarıda sarı kart gördü. Buruk'un bahsettiği pozisyonlardan birisi otuz yedide Nelson Semedo'nun Sara'ya yaptığı sert müdahale sonrasında sarı kart gördüğü pozisyondu. Yasin Kol, Fenerbahçe Galatasaray derbisinin elli beşinci dakikasından doksan artı beşinci dakikada Fenerbahçe adına gelen gole kadar ev sahibi takım aleyhine faul çalmadı.